İyi kötü, güzel çirkin, fani ebedi. İnsan idrakı iyi ile kötünün ayrımında, güzelle çirkinin yorumunda sıfatlarla konuşur. Yaşamı tarif etmekte sıfatlara başvurur. Bu dünyanın düşünce ve hayatın tanımlanma meselesidir. Konu imana geldiğinde ise Allah Teala'nın sıfatlarının ayrı bir yeri, ayrı bir önemi vardır. Ne var ki onun ilmi, iradesi ve kelamı insana benzemez. Biz insanların kavrayışı onu tanımlamaya yetmez. Bu nedenledir ki insan Allah Teala'yı sıfatlarla yorumlar. Zati, subuti veya manevi, onu sıfatlarıyla anlamaya çabalar. Peki hangisi bize Allah Teala'nın hangi yönü hakkında fikir verir? Onun sıfatlarından biri olan vahdaniyet ne anlama gelir?
Vahdaniyet Allah Teala'nın tek oluşuna, bir oluşuna işaret eder ve yarattıklarında kendisinin sanatının görünmesini işaret eder.
Birlik, bütünlük.
Vahdaniyet inanmak demektir.
Yani sonsuzluk. Ezeli ebedi olmayan daima diri.
Cenab-ı Hakk'ın zatında, sıfatlarında ve fiillerinde bir ve tek olması, yaratma ve uluhiyette ortağının bulunmaması anlamındadır. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı, yer ve gök kesinlikle bozulup gitmişti mealindeki ayet de onun birliğine işaret etmektedir. Mümin olabilmek için Allah'ın varlığı yanında onun birliğine de inanmak gerekir. Çünkü tevhid, iman esaslarının ve bütün dini inançların temelini teşkil eder. Allah birdir ve tektir. Bu teklik sayı yönüyle değil, onun zatında, sıfatlarında ve fiillerinde eşi ve benzerinin olmayışı yönüyledir. Kur'an'da Allah'ın birliğinden bahseden ve bu hususu açıklayan ayetlerden birkaçının anlamı şöyledir. O münezzehtir, eksikliklerden uzaktır, yücedir. O öyle Allah'tır ki eşi ve benzeri yoktur. Bir ve her şeye hakimdir. De ki, o Allah bir, tektir. O Allah'tır, Samet'tir. O doğurmamıştır, doğrulmamıştır. Hiçbir şey onun dengi değildir.